Sürekli değil ama çocukluğundan beri zaman zaman ortaya çıkıyor. Tehlikeli olabiliyor. Birkaç yıl önce yaşadığı krizde köşkü yakmak üzereydi. Banu mu? Lütfen burada olduğunu söyleme, lütfen.
Efendim?
Hayatım, hazırlan, seni almaya geliyorum. Tekneye gideriz ha? Yoksa evde mi kalmak istersin? Güney.
Yok, evde olsak daha iyi olur canım. Ders çalışmam gerekiyor.
Tamam o zaman. on dakikaya sendeyim.
Tamam canım, bekliyorum. Venüs bir dakika. Doğru düzgün anlatır mısın şunu?
Bana başka bir şey sorma Güney. Konu gerçekten çok hassas. Gerisini Banu'dan öğrenmeye çalış. Hoşça kal.